Merhaba sevgili dostum. Hiç durup gökyüzüne baktın mı? Bulutlara, yıldızlara, o sonsuz boşluğa. Ve kendi kendine hiç sordun mu ben nereden geldim diye? İşte binlerce yıl önce insanlar da aynı şeyi yaptılar. Gökyüzüne bakıp yağmuru, güneşi, geceyi, hatta uykuyu, her şeyi gözlemlediler. Ve sonra merakla bütün bunların bir başlangıcı olmalı dediler. İşte asıl hikayemiz orada başladı. Yani mitoloji. Mitoloji dediğimiz şey aslında insanın evreni anlamak için anlattığı ilk masaldır. Ama bu masal hayal ürünü değil, içgüdüsel bir arayıştı. Çünkü o dönem bilim yoktu, tarih yazılmıyordu. Sadece gözlem vardı ve korku ve hatta merak. Böyle bir dünyada anlam üretebilmek için insanlar birbirinden habersiz şekilde aynı şeyi yaptılar. Aynı kelimelerle olmasa da aynı imgelerle, aynı hikaye çatısıyla. Ve biz bugün bu ortak hikayeyi çözmeye çalışıyoruz. Bütün mitolojik yaratılış anlatılarında hikaye genellikle şu soruyla başlar. Evren yokken ne vardı? Bu sorunun cevabı neredeyse her kültürde benzer kelimelerle ifade edilir. Karanlık, su, sessizlik ve kaos. Sümer mitolojisine göre başlangıçta sadece tuzlu su tanrıçası Tiamat ve tatlı su tanrısı Apsu vardı. Kainat bu iki suyun karışmasından doğdu. Mısır'da ilk varlık olarak bilinen ilkel su Nun'dur. Her şey bu suyun içinden çıkan ilk tepeyle başladı. Yahudi inancındaki Tekvin bölümünde de benzer bir ifade var. Yeryüzü boş ve şekilsizdi. Karanlığın içinde su vardı. Hindistan'da Rig Veda şöyle der. Başlangıçta ne varlık vardı, ne yokluk, ne hava, ne gök. Sadece karanlık ve derin bir okyanus. Yani su, kaos ve karanlık. Bunlar sadece doğa olayları değil, aynı zamanda insanın bilinç dışına işlenmiş arketiplerdir. Peki neden anlatılar hep karanlıkla başlar? Çünkü insan önce karanlığı tanır, korkuyu ve bilinmeyeni. Gözünü açtığında ilk gördüğü şey ışık değildir. Karanlığın içinden doğan ışıktır. İşte bu yüzden tüm mitolojilerde ışık hep sonradan gelir. Onu bir tanrı yaratır. Bir kelimeyle ve hatta bir kıvılcımla. Tıpkı Kur'an'daki ifade gibi. Ol dedi ve oldu.
Ya da İncil'deki Tanrı dedi, ışık olsun ve ışık oldu. Gılgamış destanında ise tanrılar karanlığın içinden toplandı. Bu karanlık sadece fiziksel bir boşluk değildi. İnsanın anlayamadığı bilinçsizliğin sembolüdür. Eski insanlar her sabah güneşin doğduğunu, her gece karanlığın geldiğini, mevsimlerin dönüştüğünü ve doğada bir döngünün olduğunu fark ettiler. Ve bu döngü rastgele değildi. Bir düzen içinde sanki bir ritim gibi ya da bir yasaya bağlıydı. Bu yüzden mitler kaostan kozmosa geçişi anlatır. Yani düzensizlikten düzene. Tanrılar kaosu parçalar, suyu sınırlara hapseder, gökyüzünü kaldırır, yeri genişletir ve böylece dünya yaşanabilir bir hal alır. Mitoloji aslında düzenin kutsallaştırılmasıdır. Peki hiç fark ettin mi? Neredeyse bütün eski mitolojilerde gökyüzü eril, toprak ise dişildir. Gökyüzü baba, toprak ise anne olarak anılır. Çünkü insan eski çağlardan beri yaptığı gözlemle fark etti ki gökten yağmur yağıyordu ve o yağmur toprağa düştüğünde bitkiler, otlar, çiçekler ve her şey yeşeriyordu. Yani gökten gelen yaşam sıvısı toprağın rahmine düşüyor ve doğum başlıyordu. İşte bu yüzden gök baba oldu, toprak ise ana. Ve bu ikilinin birleşmesinden evren, doğa, insan ve tanrılar doğdu. Mısır'daki anlatıya göre toprak tanrısı Geb ile gök tanrıçası Nut kardeştir. Ayrılana kadar birbirlerine sarılıdırlar. Tanrı Şu onları ayırır ve aralarına hava girer. Böylece yaşam başlar. İlginç geldi değil mi? Burada gök dişi, toprak erkek olarak değişmiş ama birbirlerine bağlı gövde fikri aynı. Yunan'daki anlatıya baktığımızda Gaia toprak ana, Uranos ise gök babadır. Gaia Uranos ile birleşir ve tanrılar doğar. Ancak Uranos doğan çocuklarını tekrar toprağa gömer. Çünkü kaostan korkar. O zaman Gaia en küçük oğlu Kronos'a yardım eder ve gökyüzünü hadım eder. Bu da bir tür bilinç kopmasıdır. Burada mit evrenin karanlıktan sonra özgürleşmesini anlatır. Türk mitolojisinde Tengri yani gök tanrı ve yer su yani toprak ve suların ruhu birbirinden ayrıdır ama birlikte varlık yaratır. Gök Tengri yukarıdadır, yer su aşağıda. İkisinin dengesinden hayat çıkar. Bu örnekler gösteriyor ki dünya üzerindeki mitolojiler farklı isimler kullansa da aynı kozmik birlikteliği anlatıyor. Çünkü bu birliktelik doğayı gözlemleyen insanın oluşturduğu ilk metafordur. Mitolojilerde insanın yaratılışına baktığımızda Hristiyan ve Musevi dinlerde Tanrı Adem'i topraktan yaratır. Kur'an'da insan kurutulmuş çamurdan yaratılır. Sümer'de Tanrı Enki kil ile ilk insanı yoğurur.
Çin mitolojisinde Nüva, sarı ırmağın çamuruyla insanları şekillendirir. Yunan'da Prometheus toprağı suyla karıştırıp ilk insanı yapar. Peki neden hep toprak? Çünkü insan topraktan beslenir ve yine toprağa döner. Toprak doğurur, toprak alır ve saklar. Daha sonra tekrar verir. İşte bu yüzden insan topraktan yaratıldı mitleri her yerde aynı görünür. Bu anlatılar insanın doğayla olan ilişkisinin en eski farkındalığıdır. Biraz da figürlere bakacak olursak ağaçlar, yılanlar ve hayatın merkezindeki semboller bulunur. Biraz düşünelim. Ağaç neden kutsal olabilir? Birçok mitolojide neden dünya ağacı, hayat ağacı ya da kozmos ağacı gibi kavramlar vardır? Çünkü ağaç göğe uzanır, toprağa kök salar, meyve verir, gölge sunar, mevsimlerle birlikte dönüşür. Yani ağaç hem yaşamın hem de zamanın sembolüdür. Türk mitolojisinde Kayra Han'ın yarattığı hayat ağacı gökyüzüyle yeri birbirine bağlar. Dokuz dalı vardır ve her dal bir alemi temsil eder. İskandinav mitolojisinde Yggdrasil, kökleri yer altında, gövdesi yeryüzünde, dalları gökte olan kutsal bir ağaçtır. Üzerinde kartal, altında yılan yaşar. Tevrat'ta cennet bahçesinin ortasında hayat ağacı ve iyi ile kötüyü bilme ağacı vardır. Adem ve Havva'nın yasak meyveyi yemesiyle insanlık bilinç kazanmıştır. Peki ya yılan? O neden hep sembollerde? Yılan toprağın içinden gelir. Sürekli deri değiştirir. Zehirli ama bilgilidir. Tehlikeli olsa da kutsaldır. Bu yüzden yılan mitlerde hem düşman hem öğretmen olarak tasvir edilir. Şimdi ise sıra tufanlarda. Bak, bu da çok ilginç. Dünya üzerindeki neredeyse tüm uygarlıklarda bir büyük sel anlatısı vardır. Semavi dinler buna Nuh'un gemisi der. Sümer ve Babiller Gılgamış tufanı. Hindu mitolojisinde Manu'nun gemisi diye geçer. Yunan mitolojilerinde de vardır. Hatta Kızılderili kabilelerinin selmitleri, Maya ve Azteklerde tufan anlatıları. Hepsi şu fikri taşır. İnsanlık yozlaştı, Tanrı öfkelendi, büyük bir sel geldi. Ama bir çift insan ya da bir kurtarıcı bu tufandan sağ çıktı. Yani yeni bir çağ başladı. Bu anlatılar hem doğal felaketlerin anısını saklar hem de etik dersler içerir. Yani tufan sadece su değil, insanlığın içindeki bozulmanın dışa vurumudur. Ayrıca hiç dikkat ettin mi?
Mitolojik hikayeler hep döngüyle biter. Bir şey başlar, yükselir, çatışma olur ve sonra yeniden doğar. Tıpkı günler ya da mevsimler gibi. Çünkü insan o dönem sadece doğayı izledi ve doğa döngüseldi. Böylece hikayeler de döngüsel oldu. Bu yüzden bütün mitlerde şu örüntüyü görebiliriz. Yaratılış ile gelen bir başlangıç. Kaos ve günah sonucu bir bozulma oluşur. Felaket, savaş, tufan gibi büyük bir yıkım. Sonra bir kahraman veya tanrı tarafından kurtuluş hikayesi olur ve dünyaya gelen yeni bir çağ başlar. Bu sadece bir masal yapısı değil. Bu insan bilincinin evrimi gibi. Sence tesadüf mü? Mitolojilerde kahramanlar hep yola çıkar. Bazen bir tanrı tarafından çağrılır ya da bir rüya görürler. Bazen kader onları dışarı atar. Ama hep aynısı olur. Kahraman evinden ayrılır, bilinmeyen diyara gider, zorluklarla karşılaşır, bir öğretmen ya da yardımcı edinir, karanlıkla yüzleştikten sonra dönüşüm geçirir ve en son geri döner. İşte Joseph Campbell buna kahramanın yolculuğu der ve şöyle ekler. Tüm mitler aslında tek bir mitin varyasyonudur. Senin bildiğin her kahraman bu yolculuğu yaşadı. İsa çarmıha gerilmeden önce çölde inzivaya çekilmişti. Buda saraydan çıktı, acıyı gördü ve aydınlandı. Prometheus insanlık için tanrılardan ateşi çaldı. Bu yüzden cezalandırıldı. Türk destanlarında Dede Korkut'un karakterleri bu yolculuğu yaşadılar. Hepsi aslında aynı kahramandı. Çünkü bu kahraman senin bilinçaltındaki senden tasarlandı. Mitolojiyle ilgilenen psikiyatr Carl Gustav Jung'a göre mitlerin ortak yapısını gördüğünde çok önemli bir şey fark etti. Dedi ki, insanların bilinç altında evrensel semboller vardır. Bunlar her kültürde aynıdır. Çünkü insanlık ortak bir bilinç taşır. Buna kolektif bilinç dışı ismini verdi. Ve bu bilinç dışında bazı evrensel figürlerin sürekli tekrar ettiğini fark etti. Anne için doğurganlık, şefkat ve toprak. Baba için otorite, düzen, gökyüzü. Kahraman ise cesaret ve dönüşümdü. Gölge için karanlık yönümüz ve bastırılmış benlik dedi. Bilge ihtiyar için ise rehber ve akıldan bahsetti. Çocuklara umut, saflık ve yeniden doğuş olarak baktı. Bu figürlere ise arketip adını verdi. Ve bu arketipler sadece masallarda değil, mitolojilerde, rüyalarda, sanatta, dini sembollerde ve hatta reklamda bile yer alır. Neden bu kadar evrensel diye soracak olursan, insan beyninin temel işleyişi benzerdir.
Hangi kıtada doğarsa doğsun ya da hangi dili konuşursa konuşsun, her birey aynı temel korkularla, umutlarla, arzularla büyür. Gece hepimiz için karanlıktır. Anne koruyucudur. Su hayat verir. Ateş yakar ama aydınlatır. Ağaç büyür ama aynı yerde kalır. İnsan doğayı ve iç dünyasını bu sembollerle anlamlandırdı. Ve zamanla bu semboller hikayeye dönüştü. İşte bu hikayelere biz mitoloji diyoruz. Jung'a göre mitoloji, bilinçli zihnin kavrayamadığı karanlık alanları hikaye yoluyla aydınlatmaktır. Yani sen bir mit dinlediğinde bir tanrının öfkesini, bir kahramanın yenilgisini ya da bir yılanın fısıltısını duyduğunda sadece dış dünyayı değil, iç dünyanı da anlamış olursun. Bu yüzden mitler sadece bilgi vermez, aynı zamanda iyileştirir. Bir bakıma mitoloji, insanın kendi içine tuttuğu ilk aynadır. Şimdi de mitlerin sırlarındaki evrenselliğe bakalım. Şöyle bir düşünelim. Amazon ormanlarının derinliklerinde yaşayan bir kabile ya da Orta Asya'da binlerce yıl önce göçebe hayat süren bir topluluk veya Sahra çölünde suya hasret kalmış bir halk, Sibirya'nın buzullarında yaşayan bir şaman topluluğu. Hepsi birbirinden izole. Hepsi farklı iklimde, farklı coğrafyada, farklı dilde ama hepsinin mitlerinde aynı şeyler var. Gökten gelen bir tanrı, topraktan doğan bir insan, ağaçlar, yılanlar, tufan, kutsal hayvanlar ve karanlıktan gelen bir bilinmeyen. Peki bu nasıl olur? İşte bu noktada iki büyük fikir oluşuyor. Ortak doğa gözlemi ve ortak bilinç yapısı. Ortak doğa gözlemine baktığımızda öğretmen aynıydı. İnsanlar farklı yerlerde yaşasa da hep aynı gökyüzüne baktılar. Güneş aynıydı, ay aynı döndü, yağmur aynı aktı, ağaç aynı büyüdü. Yani öğretmen doğaydı. Ve doğa her yerde benzer bir ders verdi. Bu yüzden insanlar doğayı okudukça aynı sembolleri fark ettiler. Ve bu semboller de zamanla hikayeye dönüştü. Tıpkı bir çocuğun yağmuru ilk gördüğünde annesiyle sarılması gibi. İnsanlıkta doğanın olaylarını birer duygusal anıya çevirdiler. Gök gürültüsüne Tanrı'nın sesi dediler. Yıldırıma Tanrı'nın öfkesi, yağmura göğün gözyaşı, güneş için ilahi ışık, aya dişi doğa, toprak bereketin rahmi olarak bilindi. Ortak bilinç yapısında ise beyin aynı yoldan yürüdü. Peki sadece doğa mıydı bu ortaklığı yaratan? Hayır. Asıl ortaklık zihnin yapısındaydı. İnsan beyni binlerce yıl boyunca aynı temel korkulara, aynı güdülere göre evrimleşti. Mesela tehlikeden kaçtı, karanlıktan korktu, sese tepki verdi. Bu biyolojik yapı hayal kurma ve anlam arama sürecinde aynı mitolojik kalıpları yarattı.
Kısacası beyin aynıysa rüyada benzer olur. Mitoloji işte bu rüyanın kolektif halidir. Konuyla ilgili fikirlerini yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.